Selamlar arkadaşlar, yepyeni bir tepki videosuyla daha sizlerle birlikteyiz, tepki vlog videosuyla da. Bundan bir önceki sizin izlemiş olduğunuz videoda aynı günün içerisinde sabah seansı olarak Shazam'a gelmiştik, Tanrıların Öfkesi'ne. Ve dediğim gibi uzun süreden beri e, çift filme gelmiyorduk. Ve ilk defa, bilmiyorum abim denk geldi mi gerçi, Hüseyin abim belki yapmış olabilir de o daha çok gittiği için, ama herhalde o da denk gelmedi. Hiç Scream serisine, Çığlık serisine sinemada izleyememiştik.
Çığlığı sinemada izlemedik.
İşte çoğu zaten hep arka arkaya bittiği için.
Oğlum zaten ilk dört film biz küçükken çıktı.
İki, iki bin yedide sekizde bitti herhalde. Sonuncu bir beş yakınında çıktı galiba.
Bitti.
Ona da gidemedik işte.
Ve işte
Neyse. Ee, uzun lafın kısası dediğim gibi Scream serisinde ilk defa sinemada izleme şansımız oldu.
gel.
Gelen var mı? Geçek çakarlar yoksa valla. Ee, bilindiği üzere Scream de aynı Elm Sokağı gibi, on üçüncü Cuma gibi, Pennywise yani bildiğiniz gibi It gibi. Ee, ondan sonra Mike Myers, Halloween. Yani kısacası bütün korku sokağı üyeleri gibi o da onların adamı.
Onun Woody'sini alacaktık anasını satayım.
Aynen, onlarla alakalı çok güzel var. Dört büyüklerin. Freddy, Jason, Mike bir de Pennywise. Yani hepsi değerli de ama bu dördü şey zaten direkt. Bunları bir yere sok tamam. Neyse, korku sokağın adamlarıydı ve <laughs> ee, ve ben bunu her zaman zaten videolarımda, oyun videolarımda bile sohbet muhabbet arada geçiyor. Her zaman diyorum, eğer bir oyuncu, bir kişi, sonuçta genç de olabilir ama onu duyuran bir yapım, bir proje oluyor. O kişi siz izlerken yani asla başka biri daha oynasaydı nasıl olurdu falan filan düşündürmüyorsa, role tamamen oturuyorsa, ki onunla bile oraya geleceğim.
Ya Tony Stark rolü.
Ee, o düşünceleri, o soru işaretlerini kafanızdan kaldırıyorsa o kişi tamamen o rolü için bayağı biçilmiş kaftandır. Rahmetli Stanley'nin dediği gibi onun için yaratılmış, sanki onun için çizilmiş gibi. Robert Downey Junior, Tony Stark'ın dediği gibi.
Veya Thor.
Burada da e, eski Scream serilerinden hayatta kalan, ki ilk filmlerden beri zaten ünlenen, her korku filminin zaten bir ana karakteri oluyordu. Courteney Cox, Friends'ten de birçok yerden de bileceğiniz gibi geri döndü.
Bayağı yaşlanmış o da ya.
Gazeteci. Oğlum kaç yıl geçti lan? doksanlar nereye? iki bin yirmi üç nereye amına koyayım? Direkt otuz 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 beş yıl koyuyor. Ee, sonra Ajan Kirby, o filmlerde o da mağdurlardan biriydi. Burada ajan olmuş F B I olarak. Ee, yine hikayenin diğer Korku Sokağı filmlerindeki gibi tam bittiği yerden e, o önceki filmin kahramanlarının, çoluklarının, çocuklarının, kardeşlerinin veya işte bir sonraki nesline geçen şekilde ilerletmişler. Ben fazla eski filmlere girmeyeceğim. Abim biraz daha hatırlıyor olabilir ama ona da so- söyledim. Bana da çok fazla uzatma, ben de bayağı oldu izlemeyeli diye. Bu Ramazan'da bir olursa, fırsatını bulursak baştan sona izleyelim. Tuhaftır ki ben ilk filmi, en eski yılı bana en uzak olan, hatırlaması en zor olan filmi birazcık hatırlıyorum. ikiyi, üçü ve hele ki beşi hiç hatırlamıyormuşum. Jenna Ortega falan, bu çekirdek dörtlü diye onlar hayatta kalmışlar. Neyse, e, bildiğiniz gibi Scream serisi zaten e, Cadılar Bayramı'na da özel olan, Amerika'da zaten özellikle başta olmak üzere çoğu yerde de var ama e, korkunç veya genel olarak maskeli giysiler, kıyafetler, işte şeylerin giyildiği bir süren bir bayram. Ha tabii onun geçmişi de var da <laughs> oraları karıştırmayalım mevzusunu.
Onun geçmişi çok da şey değil.
Cadılar var, neyse geç.
Cadıları yakıp astıkları ya da elini Suya attıkları yırtılırsa cadıdır değilse zaten.
Aynen işte. Mevzuyu sonra bayrama İşte cehalet dönemlerinde insanlar diye her halükarda zaten G G olmuş birçok kişi. İşte cehalet her yerde aynı. O yüzden etme cahiline muhabbet dedikleri gibi, neyse oralara girmeyelim. O yüzden e, Scream serisi dediğim gibi e, bildiğiniz çığlık, büyük maske, hayalet surat dedikleri hı diye bir maskeyle tamamen insanları elindeki e, büyük geniş biraz Rambo bıçağına benzeyen bıçaklarla insanın içinde, yani insanların içinde, halk içinde tekli to- çoklu demeden her türlü bayağı birçok insanın içinde de öldürebilen seri e, soğukkanlı seri katillerin zaten serisiydi.
Bende var işte. <laughs>
Her seferinde sizi önceki filmlerde de terse yatırdılar. Ulan bu mu katil diyorsun, başka biri çıkıyor. Tek katil diyorsun, iki üç katil birden çıkıyor. Topluca çıkıyorlar. Herifler tapınakçılar gibi ama neyse. Bu filmde de yine ana karakterlerimizin e, ta ilk serideki orijinal ilk e, kült serideki orijinal soyadları neydi lan? Loomis miydi? Neydi bunların soyadları? Neyse işte o, orijinal ilk filmdeki e, bizim baş katilimizin kızlarının başından geçen bir olay. Beşinci filmi dediğim gibi hiç hatırlamadığım için oraya girmeyeceğim. Oradaki yaşanan olayın devamında e, bizim kızları öldürmeye çalışan psikopat bir aileyi anlatıyor. Önceki filmde e, baş karakterimiz olan Jenna Ortega'nın ablasının sevgilisiymiş o manyak. Ve korku filmlerinin işte böyle koleksiyonunu yapıyormuş ki bildiğiniz gibi bu tarz zaten filmler Joker'de de öyle. Gerçek hayatta da her ne kadar film de olsa gerçek hayatta da sempatizanları illa şeyleri oluyor. Ki onunla alakalı zaten yakın örnek vermek gerekirse korku olmasa da Joker filmi. Joaquin Phoenix'in işte bayağı bir şey olmaz lan.
Ne oldu lan? Aa.
Ha senin telefon mu? Şarjım bitti lan.
Ha yo.
<laughs> Adamın telefonu hik dedi gitti son nefesi. O ses gerçek miymiş lan? Hik, hik dedi gitti amına.
<laughs> Iyik dedi gitti.
Neyse. O yüzden e, Joker filminde de çıktığında Joaquin Phoenix'in bildiğiniz gibi bizim ülkemizde herhalde olmadı ama e, Amerika'nın çoğu eyaletinde sinema vizyona girdiğinde bayağı önlemler alınmış. Film karakteri de olsa, çizgi roman karakteri de olsa bayağı sempatizanları oluyor.
Joker Amerika için tehlikeli bir karakter.
Joker'in vizyona girdiği özellikle ilk hafta hemen hemen çoğu eyalette önlem almışlar. Belli olmaz bazıları sivrilik yapabilir diye. Ha, olabilir, her türlü şey mümkün. O hesap. Ee, o olan bayağı korku filmi. Özellikle de Scream yani Çığlık serisinin hayranıymış. Ve e, ilk filmden beşinci filme kadar ve oradan geçen başlıca dokuz katilin bütün giysileri, ekipmanları, maskelerini bildiğiniz gibi hepsinin maskesi ayrı ayrı. En güzeli zaten en favorisi de birinci kült serideki daha eski, daha yıpranmış, daha geniş bir böyle hı yapan bir ha, hayalet surat maskesiydi. O yüzden ee, filmin içinde bir de filmle alakalı bilgi de vermişler. Biz bir ara Hüseyin abimle izlerken şeyi düşündük. Hatırlar mısınız bilmiyorum. Elm Sokağı serisinde büyük ihtimalle son film olması lazım. Orada da dediğim gibi her korku filminin bir erkek, çoğunlukla genelde kadın oluyor ama arada tek tük de olsa erkek karakterinin başından geçen olaylar tamamen o ilk filmden hayatta kalır. Sonraki filmlerde diğer kişilere önceden görmüş geçirmiş <laughs> deneyimli biri olarak yardım etmeye çalışır. İşte kısaca örnek vermek gerekirse hızlıca Elm Sokaklarında Nancy karakteri, on üçüncü Cuma'da Tommy Jarvis karakteri, Halloween serisindeki Çok ünlü bir Hollywood yıldızı bir ablamız vardı ya işte geçen hatta ödül de aldı. Adını yine unuttum, karakterini de unuttum ama Halloween Ends'te biliyorsunuz onu bile geri çağırmışlar dediğim gibi. Oyuncular hayatta olduğu sürece film çekilmesinden zaten her zaman taraftarıyım. O hesap. Burada da e, bizim aileden genel olarak bir aileye yayılma şeyi olduğu için e, bütün eski ekibi dediğim gibi Courteney Cox'u, Ajan Kirby'yi canlandıran ablamızı falan geri getirmişler. Yeni oyuncular da tabii ki var ama e, olduğu gibi hikayeyi kaldığı yerden devam ettirmişler. Tamamen filmin içinde e, bu tarz serilerin bayağı günümüzdeki sinema bayağı beş on dakikalık bir üniversitenin bahçesinde ana karakterlerimiz e, on dakikalık sanki film dışı bir sohbet ettiler. Genel olarak bütün filmografi şeyini inceler gibi.
Matrix'in yeni filmindeki gibi.
İşte herkesi şey yaptılar. Aynen o bayağı açık açık tehditti lan o Keanu Reeves'e. Siz olsanız da olmasanız da çekeriz diye. Bu genel olarak filmlerdeki işte Marvel hayranlarının Tony Stark'ı özlemesini, yeni işte on yılın birazcık sönük hatta kötü başlamasındaki şeyi falan filan. Oradaki genel olarak bu işlere kafayı yoran ablamızın ee, konuyu ne güzel ele aldığını gösteriyor. İşte Obi-Wan Kenobi'lerden gitti, Luke Skywalker, işte eskilerden bilinen Matrix'teki işte Neo'dur, Tony Stark'tır, bu karakterlerin devam niteliğinde de hikayenin devam edebilmesi için tamamen aynı yere e, takılı kalmaması, saplantı olarak kalmaması, tekrar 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 pişirip insanların önüne şey yapmamak için, ileri devam etmek için bütün bilinen, sevilen, yıllarca insanların, hayranların gözünün önünde tutulan karakterlerin bile artık öldürülebileceğini, harcanabileceğini ve gerekli olarak birazcık da hikayenin ilerlemesi açısından böyle olacağını söylediler. Bayağı hepsini sırada zaten ve artık bir nevi kendi filmin içindeki zaten davet ettiğimiz eski nostaljik oyuncular bile artık şey dedi, biz seri, sequel, devam filmi değiliz. Biz artık franchise, tamamen artık bir seri şeyine geçtik. Devam filmi bir ikiden sonra üç olur, dört olur. Genelde ama üçler zaten biliyorsunuz triloji, üçleme oluyor.
Hızlı öfkeliye döndü.
Ha işte. <laughs> Hızlı ve Öfkeli Shazam'da da geçti değil mi? Onu da dedim geç. Yani ben biliyorsunuz ben çok Hızlı ve Öfkeli hayranı değilim. Ee, neyse. O yüzden diyor ki biz artık franchise şeyine geçtik. Tamamen seri bir filme.
We are family. Aile is <laughs> perfect bir şey.
Bundan sonra
Ne önemli neydi İngilizce'de? Bir an dur. Onun tam karşılığı.
ne?
Önemli.
Önemli mi? Important.
Important. <laughs> Family is important.
Bence necessary yani.
<laughs>
Önemli yok. <laughs> Neyse. O yüzden ee, kız bayağı filmin filmlerin hatta bu bunu da kendi filmlerinde başta tutarak başka seri filmlerinde nasıl olabileceğini söyledi. Devam filmlerinde şeyler basittir, bellidir diyor. Ama böyle seriye dönüşen franchise filmlerinde ise önceki filmde ne olduysa tam tersini bekleyin falan filan dedi. Ben de dedim işte oradan birazcık bir kopya çekebilirim ama beşinci filmi hiç hatırlamıyorum.
Aman kız helal olsun.
Ondan sonra kural dedi.
Senden şüpheleniyorum dedi.
Ama amına koyayım ben kimden şüphelensem iki dakika sonra öldü amına koyayım.
<laughs>
Hiç ummadığım bir şeyden geldi ama zaten orada birazcık ufacık bir şüphelenme oldu dedim.
Ben o...
Kadının işte şey dedi ya, iki yıldır akli dengesi yokmuş, F B I'de kaydı yokmuş, deli dana gibi dolanıyormuş dedi ya. Ulan dedim bu kadının o kadar şeyi var. Hadi sen salaksın, seninle konuşsa birebir neyse. Ulan koskoca New York departmanını mı kandırdı bu kadın? Hiç mi biri dosyasını kontrol etmedi? Adamın orada birazcık yalan ortaya çıktı da ama işte maskeli katiller yine iki taneymiş. Birden fazla. Hem kızı ve oğlu çıkması biraz tuhafıma gitti. Bayağı bir de çünkü kızın, söylediğim kızın yarı yarıya spoiler veriyorum öncekilere <laughs> nazaran. Kızın bayağı delik deşik e, bağırsaklarının gözükmese de karavanın içindeki halini beş dakika önce bize gösterdiler ama halbuki numara yapmışlar. Ki günümüz teknolojisiyle ki bir de bayağı gerçekçi protez şeylerle maketlerle.
İnanma, o numara yapıyor, hiçbir şey yok. <laughs> Ayağı kıymık batmış sadece.
Numara bak bak ayağa kaldı dediği gibi.
<laughs>
Bu da böyle kıskanıyor. Ben senin pederi içeride. Neyse konu dağılmasın. O yüzden film genel olarak güzeldi.
Niye senin peder yok? Ben senin pederi içeride yok mu?
Biz zaten bildiğiniz gibi ben genelde film, dizi ve oyunlarla alakalı konular oldu. Her türlü zaten araştırmamı şeyimi yapıyorum. Filme gelmeden önce de ee, filmle alakalı normalde devam eden bu kadar uzun süren seri filmleri bildiğiniz gibi bir yerden sonra boku çıkar kötüye gider demişlerdi ama o kadar çok olumlu yorum geldi ki hem yani normal izleyenlerden hem de ee, işte dediğim gibi yemek gurmeleri gibi olduğu gibi bildiğiniz gibi ön gösterime yolluyorlar gazetecileri film şeylerini.
Bir gün önce işte.
İlk zaten genelde her böyle kültleşen film serisinin ilk filmi en çok beğenilen, asla diğerleriyle karşılaştırılmayan, genelde karşılaştırıldığında da horoz dövüşü gibi her zaman o ilk serinin kazandığı şeydir.
Galatasaray.
Birçok kişi dediğim gibi uzmanların görüşü de ilk film yani e, kültleşmiş olan ana filmle beraber bayağı kapışır nitelikteymiş ki diğer dört filmi bayağı rahat geçer dediler.
Ne yapıyor?
Ki onu da ha buradan girmiyor muyduk? Tabelayı şaştım. Çok da dikkat veremedim için. O yüzden neden olduğunu da anladım. Dediğim gibi önceki filmleri çok hatırlamadığım için çok fazla kıyaslamayacağım ama büyük ihtimalle izledikten sonra da pek düşüncem değişmez. Ama ben büyük ihtimalle ilk filmi yine daha üstün görüyorum. Çünkü ilk onu var eden, ortaya çıkaran şeydir. İlklerin yeri aynıdır. Old Gold'dur diye boşa demiyorlar. Neyse e, tamamen geçmişe gönderme. Filmin içinde bayağı filmi anlatır gibi. Bir ara dediğim gibi kız o üniversite sahnesinde anlatmaya başlayınca tam orada şimdi hatırladım. <laughs> Lafımı geri döneyim. Elm Sokağı Kabusu serisinin son filminde Nancy'nin bayağı işte beş bildiğiniz gibi Elm Sokak'ta bayağı sekiz dokuz film. Gerçi onunu falan çıkardılar da o yeniler biraz boktan. Neyse. Ee, en son artık bildiğimiz eski dönemde bin dokuz yüz yetmişlerde çıkmıştı. doksanlara doğru olan son filminde. Ta ilk filmde e, bayağı lise son üniversite birinci sınıf gibi olan ana karakterimiz Nancy'yi canlandıran ablanın son filmde bayağı çoluğu çocuğu olmuş. Bu bizim önceden gördüğümüz e, altı yedi filmin hepsinin aslında bir film kurmacası olduğunu, e, Onu şey yapacağım lan, zaten sonu direkt belli anlattıklarımdan.
Herkes amına koyayım, nereye vardı? Ha şey Freddy ya diye.
He. Ve tamamen bu e, olayların geçişinin sadece bir bize gösterildiği gibi, aynı izlendiği gibi onların da çektiği bir film seti olduğunu, bizim bayağı Freddy Krueger'ı canlandıran e, şey Englund'tı galiba, adamın adı aklıma gelmedi ya, Robert Englund'tı galiba. Yanlışım varsa düzeltin. Adam üstad, kaç yıldır zaten Freddy dışında da birçok şey oynadı.
Bu büyük oyuncu ya.
Onun bile filmde işte kestik dedikleri anda işte bağırma çağırma sahnelerinde ben gidiyorum Nancy falan filan. Tabii Nancy değil de filmdeki adını söylüyor. Tatile gidiyorum demişti ama çektiğimiz onca şey filmdi derken bir anda gerçeğe döndüğünü gördük. Yine kafamız allak bullak olmuştu. Ben de öyle dedim. Acaba bu fil, Scream serisini film gibi gösterdiler de ama film gerçek mi oldu dediler. Ama alakası yokmuş. Biri ikiyi karıştırma lan, ne Freddy'si, ne yapıyorsun oğlum? <laughs> Allah Allah, ip atlayan kızları karıştırma. <laughs> İki tane küçük kız çocuğu çıksa sonsuza kadar onlarla oynamamı istese hiç şaşırmam sıkat dediği gibi. Styles'a da oradan selam olsun. <laughs> O hesap. Yani o yüzden tamamen e, filmin içinde birazcık konuyu e, izleyicinin aklını karıştırmayı deneseler de bayağı güzel bir final olmuş. Ama Hüseyin abimin de filmden çıkmadan önce dediği gibi, ki zaten izlediğinizde siz de fark edersiniz, sonunu biraz açık bırakmışlar. Her ne kadar final gibi gerçekten tatmin edici, burada biterse biter ama bizim ana karakterimiz artık orijinal katillerin kızı olan kız filmin bazı yerlerinde eski sevgilisi ve katil babasıyla falan konuşuyordu. Direkt seri katil e, nasıl diyeyim artık hiç bilmedim, tanımadığım için huylarına girdi. Ve maskeyi en son e, bırakırken babasının ilk maskesini bayağı bir gerilim müziği falan çaldı. Herhalde öldürmekten, bildiğiniz gibi seri katilleri öldürmekten zevk aldıkları için o moda girecek olabilir, bırakamayacak olabilir. Bakalım ama dediğim gibi eğer bitirdilerse çok iyi bir son olur. Tatminkar bir son olur. Ama devam edecekse de yine güçlü bir senaryo ile gelmeleri lazım. Neyse, benim film hakkında diyeceklerim bu kadar. Gidin izleyin. Muazzam bir seri. Zaten Korku Sokağı filminin, Korku Sokağı'nın yapımlarının bütün filmleri çok güzel. Elm Sokakları, on üçüncü Cuma, It serisi, Pennywise işte, Halloween, Mike Myers serisi. Ondan sonra Diken Kafa mı Çivi Kafa filminde onları da gösterirler hepsini zaten. Bütün korku ögeleri, bütün korku kütleşmiş kör korku filmi karakterlerinin hepsini zaten şeyine güzelce bir onur edilmiş. Harika bir filmdi. Dediğim gibi gidin izleyin. Ee, benim diyeceklerim bu kadar. Haftaya bir sıkıntı olmasa bugün iki filme birden gittik. Ee, Scream normalde geçen hafta girmişti ama biz bu hafta Shazam'la birlikte gittik ikisine. Önümüzdeki hafta cuma sıkıntı olmazsa Ramazan başladıktan sonra e, John Wick'e gideceğiz. Umarım o da artık son olur.
Ekmek yediniz mi derse yemedim.
Tamam. Tamam tamam. Zaten ben dersem her türlü şey cipso falan şey yapıyoruz ya. Ee, o yüzden gidin izleyin, gayet güzel bir film. Ee, söyleyeceklerim bu kadar. Yanına çıkan eklentilerden gerçi tepki videolarında genelde bir tane çıkıyor ama çıkan eklentilerin işte eski video oynatma listelerine falan filan gidebilirsiniz. Buradan bir yerden de yine yüzümün genel kapanıyor ufak olduğu için ekran. Kanala abone olabilirsiniz. Bir sonraki bölümlerde görüşünceye kadar kendinize bakın. Hoşça kalın. Bay bay.